Selam tatlım. Hemen konuya giriyorum. Kolektiftir, unutmayın. Her zaman söylüyorum, uymuyorsa hemen bu videoyu terk edin. Sağ ol, seni neler bekleyebilir? Nelerle boğuşuyorsun, nelerle uğraşıyorsun, bir tane çekelim. Sağlam bir duruş. Sağlam bir duruş sergiliyorsun şu aralar. Tabii ki hepinize geçerli değildir arkadaşım. Tamam. Kararlılık, kendinden emin bir şekilde yol alman gerekiyor. Güçlü, istikrarlı, verdiğin kararın arkasında durarak, okey, kale gibi artık eski hataları yapmamayarak, <laughs> yapmamak yani. Bunların hepsinin farkındasın. Bu duruşu sergilersen neler olabilir? Seni neler bekleyebilir tatlım? Bu duruşun arkasında, yani bu duruşunla birlikte bunu köklendir. Yani orada dur, çıkma oradan. Ben gene karıştırdım ama siz beni anladınız. Evet tatlım, bak, demir atmak, artık bir şeye karar vermek, kararlılık, bunu şimdi farkını yaşıyorsun. Aydınlanma var burada. Ya, kaybettiklerini geri getiremeyeceğini biliyorsun. Bunun bilincindesin. Tamam mı? Belki sorularının cevabını alamadın. Şimdi kendine soruyorsun. Ben ne başardım? Ne başardım? Hangi yerdeyim? Söyledin, söyledin, konuştun, gerçekleri yüzüne haykırdın. İşte kişilerle veyahut da insanlarla. Ne oldu? Top yine sana geldi, sen suçlandın gibi. Bunların farkındalığını yaşıyorsun tatlım. Evet, bayağı bir seni sarsmış. Ama artık kararlarının arkasından durup harekete geçmen gerekir. Harekete, eyleme. Ne demiştik? Sağlam duruş sergilersen bunların farkına varmışsın ve iletişime, yani iletişim değil de harekete geçmen gerekiyor. Hareket. Hareket çok önemli. Kalbine o arada dikkat etmek gerekiyor. Dikkat etmen gerekiyor tatlım. Senin hayatına yeni birisi gelebilir. Bak, bir kayıp yaşadın. Bir kaybı, hatta iki kişi diyebilirim.
Burada diyorum ki uzun zaman, bakın arkadaşlar, kısa bir dönemde bir birliktelik yaşadıysanız bu o senin için geçerli değil tatlım. Kısa bir birliktelik yaşadıysanız senin için geçerli değil. Çünkü ben burada uzun vade görüyorum. Uzun bir şey. Bak arkadaşım, sen eğer ki eyleme geçersen, bu duruşun arkasında durup vazgeçmezsen senin için çok yeni bir başlangıç oluyor. Yeni bir başlangıç, yeni bir dönem başlıyor. Eğer bu dönüşümü yaşadıysan yeni bir dönem başlıyor. Evet. Bak tatlım, belki bu yetersiz bakiye var ya, sana tekrardan, bak uymayabilir, tekrardan sana bir haber yollamaya çalışacak gibi. Ha, bu da nasıl bir haber olur? Yani bekleme, aa ölüyorum, ediyorum, sana söyledik, senin söylediklerin, bana söylediklerin gerçekten öyle, ben buyum, özür dilerim diye değil de saldırarak, yani sana saldırarak seninle tekrar iletişime geçmek isteyebilir. Çünkü ne yapacağını bilmiyor. Salağın teki bu. Şu arada karar vermeye çalışıyor. Eğer kararını arkasında durursa bu sana tekrardan gelebilir. Arkadaşım, tatlım, bak sen o duruşu, hani onu dinlersin veyahut da dinlemezsin, o sana kalmış bir şey. Burada bir şey diyemeyeceğim. Ama sen bu kararının arkasında durup da onu sergiler, onu dinlemezsen sana çok güzel bir şey geliyor. Evet. Kazanan sen olacaksın tatlım. Ya tekrardan söylüyorum, bu uzun bir zaman birlikte olan kişiler için. Kısa vadeli veyahut da platonik değil. Okey? Bu kadar tatlım. <laughs> Kendine iyi bak.